Türkiye Futbol Liglerinin en çekişmeli ve en zor grubu olan Bölgesel Amatör Lig dördüncü grupta Çeşme Belediyespor, ligin birinci yarısını lider kapattı. Lider kapatmasından ziyade oynanan futbolla tüm Türkiye'nin takdirini ve beğenisini toplamayı başaran Çeşme Belediyespor'un kaderi teknik direktör Ali Çalış ve ekibinin üçüncü hafta İzmirspor'dan ayrılıp Çeşme Belediyespor ile anlaşması ile değişti. Üçüncü hafta sadece dört puan ile ligin yedinci sırasında olan Çeşme Belediyespor, Ali Çalış direksiyona geçtikten sonra sekiz galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet alarak bu zor grupta elde edilmesi zor bir başarıya imza attı. üç dört üç dizilişini benimseyen ve özellikle oynattığı pas oyunu ile hem rakiplerin başını döndüren hem de izleyenlere büyük keyif veren İzmir ekibi dördüncü grupta şampiyonluğun en büyük adayı olarak gösteriliyor. Geçtiğimiz sezon Bornova F K ile şampiyonluğun kapılarını aralayan genç teknik direktör Ali Çalış, bu sezonda Çeşme Belediyespor'u şampiyon yaparsa tarihte benzerine çok az rastlanabilecek bir başarıya imza atmış olacak. Ligin ikinci devresi yirmi sekiz Ocak'ta başlayacak ve on iki Mayıs'ta son bulacak.